Yavaş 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 yavaş.
Kitle var zannettim. Dalak.
Evet, görülmemiş bir vaka bulundunuz. Bilgi alabilir miyiz vaka hakkında?
Şimdi vakamız aslında görülmemiş değil de bu anemi dediğimiz kansızlık, bu bir semptom. Tabii hastalığa bağlı olarak hayvanın Minnoş isminde 2 yaşlı bir kedi, dişi kedimiz, kansızlık tespit ettik. Bu geldiğinde bize şikayeti solunumda güçlük, yeme içme yok ve kusma vardı. Yapılan tetkiklerde kandaki eritrosit sayısının iyice azaldığı, yani halk arasındaki kansızlık dediğimiz bir durum meydana geldi. Ve müdahale edilmezse, kan nakli yapılmazsa hayvanı kaybedeceğimiz anlaşıldı. Ve bir kan nakli yaptık. Başka bir donör bir kedi bulduk. Onun tahlillerini yaptık, temiz çıktı. Ondan aldığımız kanı bu minnoşa, hasta kedimize naklettik. Ve dolayısıyla hayvanın hayatı kurtulmuş oldu. İlk aşamada kan nakli semptomları ortadan kaldırır, hayvan normal hayatına döner ama kan naklinin altındaki hastalığı bulmak gerekiyor. Kan naklinin altındaki hastalığı bulduktan sonra, o da tedavi olduktan sonra hastamız düzeltip taburcu edildi. Kan nakli hayvanlarda yapılabilen, uygulanabilen bir şey. Bizim şeyimizde de, işletmemizde de kan nakli yapılmaktadır.
Hocam peki bu hayvanlar insanlar gibi şey var mı? Kan grupları falan var mı bunların da?
Kan grupları var ama insanlardaki gibi böyle 4 tane falan değil. Çok fazla yüzün üzerinde kan grupları olanlar var. Kan gruplarını belirlemek için belli testler var. O testler yapılıyor ve kan grubu belirleniyor. Eğer acil bir durum olursa kan grubunun belirlemede daha basit ve küçük testler yapılıyor. Pıhtılaşmalara bakılıyor. Yani karşılıklı bir şey var mı diye. Ama genelde birinci kan nakillerinde anafilaktik şoka çok rastlamıyoruz. Yani çok düşük ihtimalle. Fakat ikinci, üçüncü, dördüncü bu kan nakillerinde sıkıntılar meydana gelebiliyor. Hayvan kaybedilebiliyor.